Peki. Bu birincisi mala olan hırs, ikincisi de makama olan hırs. Makam hırsı, koltuk hırsı, yani makam hırsı, reislik, riyaset, idarecilik hırsı. İnsandan diyor nefsini ne kadar terbiye etse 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 en son çıkacak kötü huy reislik, yani liderlik hırsıdır, koltuk hırsıdır. İşte onun için tarihte kimi insanlar yani koltuk sevdası için en yakınlarına kıymışlar veya günümüzde yani insanlar bir koltuğu kapmak için en yakınlarının gözünü çıkartıyor, en yakınlarına ne kötülükler yapıyor veya o sahip olduğu koltuğu bırakmamak adına ne alavere dalavereler yapıyor insanlar. Halbuki emanetçiydi. Halbuki orada bir süre hizmet edecek, ayrılacaktı. Bir bayrak değişimi yaşanacaktı. Ama öyle olmadı. Oraya bir yapıştı ki sanki Japon yapıştırıcısıyla hiç ayrılmayacakmış gibi, zamkla oraya tutturulmuş gibi, evet, bir şekilde o koltuğa yapıştı, oradan ayrılmak istemiyor. Şimdi burada iki merhale var. Yani bir koltuğu elde edinceye kadar olan merhale. İnsan burada koltuğu elde edinceye kadar eğer hırsı varsa birilerine zulmetmekten kaçınmaz. Hırsı varsa o koltuğu elde etmek adına yani çeşitli entrikalar, çeşitli yani desiseler, hileler yapmaktan sakınmaz. Veya ikinci merhale, koltuğu elde ettikten sonra faraza işte bu koltuğa geldi. 3 seneliğine geldi, 5 seneliğine geldi derken 15 sene, 20 sene mesela bizim memleketimizde vardır. Sendika odalar, oda başkanları vardır. 40 senelik başkanlar var. 40 senedir aynı koltuk ona. O yani herhalde ölse o koltukla beraber tabutla götürülmeyecek mezara da koltukla taşınacak mezara. Caiz olsa koltuğuyla beraber gömülecek. 40 sene bir insan bir koltukta yapışır kalır mı yani? Ama bu insanlara sorsanız yani bunların hiç koltuk sevdası yoktur. Sağa sola koltuk sevdası diye çamur atarlar. Ve insan, evet, koltuk da hakikaten insanı avlayan, gaflete düşüren makamlardan bir tanesidir. Bu koltuk sevdası insan eğer halka hizmet ederse hakka hizmet etmiş olur. Hiç adaletsizlik yapmadan, zulmetmeden, haksızlık yapmadan elbette insan hizmetler üretebilir, bir koltuğa oturabilir. Ama burada fani, emanetçi, geçici olduğunu unutmadan günü geldiğinde de gelirken nasıl efendi ve çelebi bir şekilde oraya geldiyse giderken de aynı şekilde efendi, üsluplu, ahlaklı bir şekilde oradan çekip gitmesini bilir. İşte bu iki kimse, mal ve koltuk sevdasına tutulan kimsenin kendi dinine vereceği zarar, aç iki kurdun bir koyun sürüsüne vereceği zarardan daha fazladır. Rabbim bu iki şerden cümlemizi muhafaza buyursun. Rabbim, evet, eğer insanlara biz hizmet edeceksek, insanlara bir faydamız olacaksa bunu meşru yöntemlerle, helal yöntemlerle, evet, yerine getirmeyi nasibi müyesser eylesin. İkinci hadis-i şerif, Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan İmam Tabarani rivayeti bu da. مَا رَأَيْتُ مِثْلَ النَّارِ نَامَ هَارِبُهَا وَلَا مِثْلَ الْجَنَّةِ نَامَ طَالِبُهَا. Ben diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem gibi, yani sıcağı şiddetli, insanların kendisinden korku içerisinde olması gereken, yani azabı hiç dayanılmayacak bir azap olan cehenneme karşı böyle insanların uyanık olması gerekirken insanları uyur halde görüyorum. Yine cennet gibi çok kıymetli nimetlerle dopdolu olan bir mekan için, bir makam için insanların hiç uyumaması gerekirken, bütün güçleriyle o cennete hazırlık yapmaları gerekirken tam tersi insanların bu cennet içinde uyuduğunu görüyorum. Yani cehennem için insanların uzak durması gerekirken bilakis oraya doğru koşuşturuyorlar. Cennet ise insanlar oraya koşuşturması gerekirken bilakis oradan uyku halinde, gaflet halinde uzak duruyorlar. Bir nevi kaçıyorlar. Şimdi şöyle bir benzeri hadis-i şerif de şöyle var. Hucibetin naru bişşehevat ve hucibetil cennetu bil mekarihi. Cennet insanın canının istemediği şeylerle perdelenmiştir. Cehennem ise insanın canının arzuladığı şeylerle perdelenmiştir. Yani bir insan cennete götürecek iş nedir? İman, salih amel, güzel ahlak, ihlas, samimiyet vesaire. İşte bunlar insanların nefsine zor gelir. Bunlar birer zorluk perdesi. Yani adam der ki sabah ben nasıl namaza kalkacağım? İşte soğukta nasıl kalkacağım da abdest alacağım? Yani yaz olsa zaten 3-5 saat uykuyla yatmış. Nasıl uyanacağım da sabahın köründe namazı kılacağım? Böyle der mesela cennete götürecek bir amel halbuki. Veya oruç tutacak cennete gitmek için. Ben Ağustos sıcağında nasıl oruç tutayım? Veya Kur'an-ı Kerim öğrenecek, Kur'an bilmiyor, Kur'an onu cennete götürecek. Ben nasıl işte haftada 2-3 gün akşam derneğe Kur'an öğrenmeye, derse nasıl gideyim? Yaşım 30, 40, 50, 60 olmuş. Ben nasıl rahlenin önünde diz çökeyim? Bu yaşa kadar öğrenmemişim, insanlar demez mi? Yani bu yaşta mı öğreniyorsun vesaire gibi aldatmaca evhamlarla, yani şeytanın vesveseleriyle kişi kendini cennete götürecek bu amellerden geri kalır. Sebep o aradaki perdeye aldanır. Cennetin önünde bir perde var, zorluk perdesi, nefse ağır geliyor, zor geliyor. İnsan bu perdeye aldanır da arkasını göremez, cenneti göremez. İşte aldanmamak gerekiyor. Yine cehennemle alakalı da cehennemin önüne de tam tersi insanların arzulayacağı şehvet perdesi gerilmiş. Orada da faraza işte içki içmek, ya dinen haramdır ama içki içen, alkol içen insanlar onu içmese Yani kendine zarar verecek. Öyle bağımlı olmuşlar. İşte şu uyuşturucu müptelası olan insanlar veya benzeri sigara gibi veya işte başka kötü alışkanlıklar, işte zinaya düşkün olan, uçkuru zinaya gevşek olan insanlar veya kumar oynamaktan kendini alıkoyamayan insanlar ya da çalıp çırpmaktan ya da insanlara zarar vermekten, cinayet işlemekten, zulmetmekten uzak duramayan insanlar. Bu insanların bu işler çok hoşuna gidiyor. Onun için faraza bir, yani alkolik için alkol tüketmek dünyanın en zevkli işi. Bir esrar, eroin, kokain bağımlısı bir insan için yani o olmazsa olmaz, hayatını bile verebilir onun için yani. Veya işte zinaya düşkün bir insan neyi var neyi yok, yani her şeyini verse yine o zinaya, harama doymaz. İşte bütün bu harama olan gayret, istek, arzu aslında cehennemin önündeki bir perdeden ibarettir. Yani mıknatıs nasıl etrafındaki metal parçacıklarını çeker ya, cehennem de o günahlarla sanki o mıknatıstaki manyetik güç gibi o günahlar, cehennemin manyetik gücü o günahlar, böyle o mıknatıs nasıl toplu iğneleri kendine çekiveriyor, cehennem de evet, o manyetik sahaya kapılan, manyetik alana girip de perdeyi göremeyen insanları böyle cuk diye içerisine çekiyor. İçerisine alıveriyor. İnsanlık demek ki o ki akıllı olmak, o ki bu perdelerin ardını görebilmek. Perdeleri görüp perdeye göre karar verirsek aldanırız. Cennetin önündeki perdeye bakar, birçok kulluktan, salih amelden uzak kalırız. Cehennemin önündeki perdeye bakar, maalesef birçok yani cehennemlik günahları hırsla işleriz. O perde bizi aldatır. Ama akıllı insan perdenin arkasını görebilen insandır. Rabbim bizlere de görmeyi nasip eylesin. Cehennem insanların görmezden geleceği bir yer değil. Cehennem hesaba katılmayacak bir yer değil. Cehennem yani dünyada cezaevine düşmeye benzer bir yer değil. Cehennem yani işte insanın üzerine kaynar su dökülmesi kaza ile elinin ayağının yanmasına benzer bir durum değil. Yanan bir sobaya bedenin herhangi bir yerinin temas etmesiyle eşdeğer bir yer değil. Ya cehennem öyle bir azabı var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. Cehennemde diyor bir adamın ayağının altına ceviz büyüklüğünde bir kor ateş bırakılır. Adam o ateşin harareti sıcağıyla beyni kafatası içerisinde fokurdar. Yani kaynayan bir suyun taklattığı gibi beyni kafatasında böyle döner, devran eder, takla atar durur. Adam zanneder ki cehennemin en ağır azabını yapıyorlar kendisine. Halbuki diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o cehennemin en hafif azabıdır.
En küçük ateşi, yani ceviz tanesi kadar. Şimdi burada neyi öğreniyoruz? Cehennem öyle hafife alınacak küçük bir yer değil. Adam diyor ki falanca sanatçılarla, falanca mankenlerle diyor, onlar cehenneme gidecekse ben de diyor onlarla beraber cehenneme giderim. Onlar neredeyse ben de onların yanında olayım. Ahmak zannediyor ki saunaya girecek. Zannediyor ki fin hamamına girecek. Öyle buhar odasına gireceğini zannediyor sanki. Halbuki orası öyle bir yer ki geçen sohbetimizde işlemiştik. Pazar günkü sohbetimizden. Yani o cehennemin diyor harareti veya cehennemlikler su diye arzuladıkları zaman onlara bir kaynar su getirilecek. Bu diyor daha uzaktan yüzünün kafatasının derisini böyle cascavlak bırakacak. Yani sıcaktan hemen soyulup büzüşüp düşüverecek yani o kafatası derisi. İnsanın yüzü, yani yüzündeki derisi bir anda kuru kafa, kemik kafatası kalacak yani. Böyle sıcak bir cehennem. Dolayısıyla bu cehennemi kimse hafife almamalı. Herkes bu cehenneme göre hazırlığını yapmalı. Hazreti Ali Efendimiz'e isnat edilen bir söz var. Cehenneme dayanabileceğin kadar günah işle. İşle, eğer illa hani nefsin arzuluyorsa, illa bazı günahları tatmak istiyorsan veya bu konuda kendini özgür, güçlü, iradeli zannediyorsan işle. Yalnız şunu bil ki işin ucunda cehennem var. İşte o cehennem dayanacağın kadar günah işle. Var mı dayanacak bir limit, alt limit? Asla. Oranın alt limiti ne kadar? Bir hesap edelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki dünyadaki diyor bütün ateşler, siz buna orman yangınlarındaki o devasa ateş kütlelerinden tutun da işte çok büyük derecelerde, yani 4000 derece, 10.000 derece, 8 değişik böyle madenlerin eritildiği dökümhaneler var. Oralar, potalar var. Ha, oradaki ateşleri düşünün. Bütün diyor dünyadaki ateşler hepsi cehennemden bir hurma tanesi kadar alınmış bir ateşin eseridir. Cehennemden bir hurma tanesi kadar ateş yeryüzüne indiriliyor. Yeryüzündeki bütün yani ateşler o bir hurma tanesi kadar. Hatta hadiste şöyle de geçiyor sanki o hurma kadar diyor alınan kor ateş de kısmen soğutulmuştur. Olduğu orijinalliğiyle, ısısıyla dünyaya indirilmemiş, belli bir soğutma işleminden geçirilip de dünyaya indirilmiştir. O zaman akıllı olmak lazım. Evet, bu perdelere aldanmamak, bu günahların cazibesine aldanmamak lazım. Şu cazibe kelimesi yani çok kullanılır. Günahlar için de çok kullanılıyor. Bakıyorsunuz işte Allah ve Resulüne savaş açma günahı, faiz. Adam diyor ki çok cazip krediler diyor. Yani cezbeden, cazip cezbeden. Mıknatısın çekmesi, cezbetmesidir o. Peki cazip, işte tasavvuftaki cezbe, yani kulu Allah-u Teala'nın hızlı bir şekilde manen ilerletip kendi rızasına çekmesi, cezbe, cazibe aynı kökten gelen kelimeler. İşte şu kadın diyor çok cazibeli, namahrem bir kadın, yabancı bir kadın için çok cazibeli diyor. Veya işte Şu içki diyor insanı cezbediyor diyor mesela, insanın diyor aklını başından alıyor falan. Yani bu cazibe kelimesine dikkat edelim. Eğer Allah'ın rızasına aykırı cazibelere kapılmışsak, evet maalesef bir girdaba düşmek üzerineyiz. Çıkmamız da çok zorlaşır. Günahların şöyle bir özelliği var. İnsan bir yakalanırsa, bir alışırsa, bir yani alışkanlık, bağımlılık kazanırsa bırakması çok zordur. Şöyle çevremize bakalım. Nice alkole müptela olmuş insan var. Haddi zatında aklı başındayken gerçekten bırakmayı arzuluyor, istiyor ama bırakamıyor. Bağımlı olmuş. Esrara, eroine bağımlı olmuş. Efendim uçkurunu çözmeye bağımlı olmuş. Ne bileyim yani yaptığı işte dürüst yapmayıp illaki bir hile hurda yapmaya bağımlı olmuş. Kumar oynamaya bağımlı olmuş. Değişik insanların bağımlılıkları var, alışkanlıkları var. Günah işte böyle bir şeydir. İnsan bir bulaşırsa bir daha kurtulması zorlaşır. Onun için en garantilisi günaha bulaşmamaktır. Hep şu söylenir ya, bir kereden bir şey olmaz. Dikkat edelim. Bütün günaha davet edenlerin hep sözleri budur. Davet sözleri. Ya bu günahı bir kere işlemekten bir şey olmaz. Nasıl mesela? Yani esrara, eroine bir genci alıştıracaklarsa diyorlar ki bir kereden bir şey olmaz. Veya bir işte genci sigaraya alıştıracaksa bir kereden bir şey olmaz. Veya başka günahlar için de söyleniyor bu. Halbuki o bir kereden bir şey olmaz sözü aslında doğru. İyi bakalım kelimeye, iyi düşünelim. Gerçekten bir kereden bir şey olmuyor. Binlerce, on binlerce şey oluyor. Yani artık ucu alınamayacak, önlenemeyecek kadar günah girdabına insan, günah batağına düşmüş oluyor. Bu yüzden günahlardan evet kaçmaya gayret edelim. Cehennemin önündeki o perdeye aldanıp kendimizi günah girdabına sürükletmeyelim. Cennet gibi bir nimet de kaçırılmayacak bir nimet, ıskalanmayacak bir nimet. Rabbimiz Kutsi Hadis-i Şerif'te ben diyor kullarım için öyle nimetler hazırladım ki مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ, hiçbir gözün görmediği, ve la üzünün semiat, hiçbir kulağın işitmeyeceği, ve la hatara bi bali ahadi, kimsenin aklına gelmeyecek nimetler hazırladım. Yani dünyada günaha düşen insanların birçoğusu o nimetin dış görüntüsü ve cazibesine aldanıyor dedik ya az önce. Ya eğer mesele cazibe ise, mesele o görüntüyse, ya bunların hakikatlerini, cennette bu nimetlerin helal olarak bizlere verileceğini tefekkür edip de asıl yani o nimetleri kaçırmamak için sabretmek gerekiyor. Cennet ıskalanacak bir nimet değil. Öyle nimetler var ki, öyle geniş araziler insanlara verilecek ki, öyle bahçeler, öyle köşkler, öyle saraylar, öyle yani yiyecekler, içecekler, nehirler, ırmaklar, yani huriler, şunlar bunlar, ne nimetler ne nimetler. Kim insan çiftçilikle uğraşacak diyor hadiste, kim insan diyor orada da nesil çoğalacak, çoluk çocuğu olacak vesaire. Daha ne nimetler. Buradaki bir ibadet külfeti, mükellefiyeti yok. Buradaki gibi yani sabah erken kalk, işte gündüz işe git, akşam gel şunu yap bunu yap yok yani. Sadece ve sadece nimetlenmek var. Bir tek ibadet babında ne var deseniz elhamdülillah demek var.
Şükür etmek var. Dünyada iyi ki salih insanlarla oturup kalkmışım. İyi ki güzel insanların arasında olmuşum demek var. Bunun dışında herhangi bir ibadet mükellefiyeti söz konusu değil. Rabbim bizleri inşallah bu cennet için uyanık olanlardan, böyle bir cehennemden de şiddetle kaçanlardan eylesin. Üçüncü hadis-i şerifimiz: مَا رَأَيْتُ مَنْظَرًا قَتُّ اِلَّا وَالْقَبْرُ اَفْظَعُ مِنْهُ. Ben evet kabirden daha korkunç bir manzara görmedim. Kabirden daha korkunç olan evet bir manzara görmedim. Kabir berzah alemi diyoruz. Berzah köprü demektir. Yani dünya ile ahiret arasındaki köprü alem. Ne dünyadandır ne ahirettendir. Dünyadan değil çünkü kişi biyolojik olarak öldü, kalbi çalışmıyor artık. Ahiretten de değil çünkü kıyamet kopup hesap başlamadı. Ya dünya ile ahiret arasında bir ara köprü, yani tüp geçit, tünel gibi düşünelim. Evet, sanki ahiretin bir bekleme salonu gibi ama orada da nimet ve azap var. Kabirde nimet nedir? İman ehli bir insan kabre girse gelen melek diyor, sorgu sual meleği böyle bir arkadaş gibi gelir, yumuşak davranırlar vesaire. Cennet bahçesinden, cennetteki yerinden bir pencere açılır, cennetten döşekler getirilir, türlü türlü nimetler ona ikram edilir vesaire. Kime? Salih insanlara. Ama diyor eğer ölen kişi facir, fasık, imansız bir insan ise bu sefer de cehennem diyor bir azap çukuruna dönüşü verir. Cehennemdeki yerinden bir pencere açılır da fırın gibi olur. Ve kabrin zata dediği peygamberimizin preslemesi, sıkıştırması, yani kaburga kemikleri şöyle diyelim. Evet, kabir sıkıştırdığı zaman diyor bunlar böyle iç içe geçerler. Kabir presler insanı, yani pres makinalarını sanayide çalışanlar bilir. Evet, öyle ağır presler vardır ki devasa tonda ağır madenleri, yani demirleri, şunları bunları bir anda böyle presleyip de yani paketleyiverir veya bir ısıtılmış demiri vura vura o preste yani kağıt gibi saç haline getirirler vesaire. Şimdi kabir de diyor insanı bu şekilde presler. Hem kabir azabı hem de kabir nimeti söz konusudur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buna dikkat çekiyor. Buyuruyor ki evet ben diyor kabirden daha korkunç manzarası olan, daha korkunç ortamı olan bir yer görmedim. Neden? Çünkü kabir vahşet yeridir, yalnızlık yeridir. Dünyada ne kadar çevremiz vardı, ne kadar ailemiz genişti, arkadaşlarımız genişti. Günde kaç kişiyle görüşüyorduk? Kaç iş hallediyorduk bir gün içerisinde? Ama kabirde kimseyle görüşemiyorsun. Tek başınasın.
En yakınlarından bile uzaktasın. Onlarla dahi görüşemiyorsun. Vahşet, yalnızlık yeri. Bu yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ölüyü kabre defnettiğiniz zaman hemen çekip gitmeyin diyor. Orada bir devenin kesilip taksim edileceği vakit. Bir saat deyin siz buna. Bir saat kadar kabrin başında diyor bekleyin. Kabre giren kişi kabrin vahşetine, yalnızlığına alışsın. Oraya alışsın da yani böyle bir korkuya kapılıp yalnızlığa düşmesin buyuruyor. Bu yüzden kabir bu cihetiyle sıkıntı. Ama insan salih insanlardan olur da Kur'an diyor, bakın dikkat edin. Kur'an ehli olanlar için bu müjde var. Kur'an'la çok haşir neşir olan, mesai yapanlar için kişi diyor böyle kabirde bir bakar ki yakışıklı bir delikanlı gibi biri geldi. Bir an ürker ilk önce, kimsin sen gibisinden. Ondan sonra der ki ben senin dünyada okuduğun Kur'an'ım. Sen dünyada benden ayrı kalmıyordun, şimdi ben de senden ayrı kalmayacağım. Sen beni yalnız bırakmıyordun, şimdi ben de seni yalnız bırakmayacağım. Kur'an enis diyoruz. Enis değil mi? Hatim duası yaparken evet, Kur'an-ı Kerim'i bize enis kıl ya Rabbi. Enis arkadaş demektir. Kur'an'ı kabirde bize yoldaş eyle diyoruz. İşte Kur'an'la haşir neşir olanlar kabirde Kur'an'la beraber olur. Evet, hayatını telefonla geçirenler, internetle bilmem efendim parayla pulla şunla bunla hani kabirde işine yaramayacak boş malayani şeylerle geçirenler kimi beklerler kabirde yanlarına? Kim gelecek yanlarına? Kur'an gelse niye gelsin Kur'an? Sen dünyada Kur'an'a gitmedin ki. Sen dünyada Kur'an ile zamanını geçirmedin ki. Varsa yoksa bütün işin malayani boş işlerle hayat tükettin. Şimdi asıl yani imtihan bitti, sonuçlar açıklanıyor. İmtihanı sen hiç ders çalışmamışsın, birinci olmayı umut ediyorsun. Ne kadar saçma. Dünyada Kur'an ile haşır neşir olmayan kabirde yanına Kur'an'la arkadaş olarak beklemesi ne kadar aynı saçma. Dolayısıyla Kur'an'la çok haşır neşir olmamız lazım. Orası yalnızlık yeri. Başka orası yine günahkar insanlara, facir, fasık insanlara, evet kurtların diyor, yani bulunduğu soluncanların, kurtların, akreplerin, yılanların, çıyanların bulunacağı bir yer. Ancak insan peygamberlerden olur, şehitlerden olur, alimlerden olur da o zaman diyor o insanın yani cesedini yemez. Cesedine diyor musallat olmazlar. Onlar diyor kabirlerinde diridir diyor hadis-i şerifte. Bu yüzden yani bir insan kabre girdiği zaman salih amelleri varsa bu salih amelleri sayesinde evet güzel bir ortam olur kabir. Orada azap görmeden yani kıyametin kopup da cennete girmeyi ister, arzular. Mümin diyor kabirde bir an evvel kıyametin kopmasını ister ki cennetteki yerine kavuşsun. Çünkü görüyor kabirden cennetteki yerini.
Kafir de aman kıyamet kopmasını ister. Çünkü cehennemdeki yerini görüyor. Asla istemez ki bu kabir, yani azap da çekiyor olsa hiç olmazsa kabirdeki azap cehenneme göre azap sayılmaz. Dolayısıyla cehennemdeki yerini görünce hiç bitmesin, kıyamet hiç olmasın, hep burada kalayım. Böyle der yani kafir insan, günahkar insan da böyle söyler. İnsan diyor kabirde azap görmeye başlayınca kabir azabı ehli sünnet itikadınca haktır. Gerek Kur'an-ı Kerim ayetlerin işaretleri, gerekse de çok sahih hadis-i şeriflerin rivayetiyle kabir azabı haktır. Şu hadis neredeyse yani sahih seviyesini çoktan aşıp da meşhur seviyesine ulaşmış. Belki manen mütevatir de seviyesine ulaşmış. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Şimdi bugün ileri geri akılcı, mutezile takılan bir takım güya din adına kendilerinde konuşma hakkı bulanlar, bakıyorsunuz ki kabir azabı yok, kabirde mükafatı, orada çürüyeceksin, bedenin yok olacak falan filan, atıp tutuyorlar, garip garip kendilerine konuşuyorlar. Halbuki onlar öyle diye dursun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kabir azabı vardır buyuruyor, kabir mükafatı vardır buyuruyor. Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam. Biz onun dediğine inanırız, ona iman ederiz. Yani 3-5 sayfa kurcalamış, 3-5 internette tıklamış. Kendini bilmez, haddini bilmez insanların dediği hiç mi hiç bizi bağlamaz yani. Burada diyor ki İbn-i Semmak'tan bir rivayet var. İnsan diyor kabirde azap görmeye başlayınca diğer kabirlerdeki ölüler ona der ki ey akılsız adam, biz senden önce öldük, buraya geldik, bizden hiç ibret almadın, ne bağırıp duruyorsun? Ya biz senden önce öldük, dünyanın lezzetlerine, malına, mülküne sahip olduk. Sonra senden evvel öldük, buraya geldik. Sen bizim halimize bakıp da niye ders çıkartmadın? Niye şimdi bağırıp çağırıp duruyorsun diye ona fırça atarlar yani. İnsan ibret almalı. Onun için derler ki ölüm vaiz olarak yeter. Ölümden daha vaiz yoktur. Çünkü daha etkili bir durum yok. İnsanın yani inceleyebileceği, aklına dank edecek daha etkili bir durum söz konusu değil. Evet, yine bir başka hadis-i şerifte kabir bu sefer diyor dile gelir. Ölü için der ki yazıklar olsun sana ey İbn Adem. Yani sen nasıl beni unuttun da keyfine göre yaşadın? Benim bir fitne, imtihan yeri, kurtlarla dolu bir ev olduğumu nasıl unuttun? Niye bunları unuttun diye evet bu şekilde ona söylenir durur kabir yani. İsa Aleyhisselam diyor bir kabrin yanına durdu. Yanında havarileri de vardı. Ve işte kabir, kabrin vahşeti, zulmeti, darlığı vesaire bunlardan bahsettiler. İsa Aleyhisselam buyurdu ki siz kabirden daha dar yerdeydiniz. Anne rahmindeyken daha